Merhaba değerli öğrencilerim. Bu derste konumuz inorganik bileşikler olacak. Öncelikli olarak inorganik bileşiklerimiz neler? Şöyle kısaca bakalım. Su, tuz, mineral birer inorganik bileşiktir. Bunun yanında yine asit ve bazların da bir kısmı inorganiktir. Yani tüm asit ve bazları inorganik diyemeyiz. Çünkü bir kısmı da yine asit ve bazların organiktir diye söyleyelim. Peki inorganik bileşiklerin özellikleri neler? Onlara da şöyle kısaca bakalım. İnorganik bileşikler canlılar tarafından üretilemezler. Bu nedenle de tüm canlılar ihtiyaç duydukları inorganik bileşikleri dış ortamdan hazır olarak alırlar. Ee, yine bir diğer özelliği ise inorganik bileşikler yapıcı, onarıcı ve düzenleyici olarak kullanılırlar. Dikkat ederseniz inorganik bileşiklerin yapım, onarım ve düzenleme görevleri vardır diye söyleyebiliriz. Yine inorganik bileşikler hücresel solunumda enerji verici olarak kullanılmazlar diyoruz. Ancak bazı yayınlarda doğrudan enerji verici değillerdir şeklinde ifade karşımıza çıkıyor. Bu ifade doğru değil. Çünkü inorganik bileşikler kemosentez adını verdiğimiz olayda enerji verici olarak kullanılırlar. Kemosentezde inorganik bileşiklerin oksidasyonuyla açığa çıkan enerji besin sentezinde kullanılır. Dolayısıyla doğru ifademizin hücresel solunumda enerji verici olarak kullanılmazlar şeklinde olması gerekiyor. Tabi bu arada fermentasyonu da ekleyelim isterseniz, bir solunum biçimi değil ama enerji üretim şeklidir. Fermentasyonda da yine inorganik bileşikler enerji üretiminde kullanılmaz. Ama kullanıldığı bir olay var. O da neymiş? Kemosentez. Bunu unutmuyorsunuz. Evet, bir diğer özelliğimiz ve son özelliğimiz tabii hücre zarından kolaylıkla geçebilirler. E, dolayısıyla da sindirime de uğramazlar diye ifade edelim. Gelelim inorganik bileşik çeşitlerinden ilkiyle başlayalım. Suyla başlayalım değerli öğrencilerim. E, canlı hücrelerin yaklaşık olarak yüzde yetmiş ila doksan beşlik kısmını su oluşturur. Bir canlının tüm hücrelerinde aynı oranda su vardır diye söyleyemeyiz. Farklı hücrelerinde farklı oranlarda su bulunabilir. Su canlının devam edebilmesi için gerekli olan yaşamsal birçok biyokimyasal olayda görev yapar. Dolayısıyla su olmadan birçok biyokimyasal olay gerçekleşmez. Biyokimyasal olaylar gerçekleşmezse de canlının yaşaması da mümkün olmayacaktır. Dolayısıyla yaşamın devamı için mutlaka su gerekli. Su molekülleri hidrojen bağıyla birbirine bağlıdır. Bakın iki su molekülü yapalım. Bunlar su molekülü olsun. Birbirlerine neyle bağlılar? Hidrojen bağıyla bağlılar. Hidrojen bağı çabucak kurulabilen, çabucak da kırılabilen bir bağdır. Yani e, hızlı bir şekilde oluşur, hızlı bir şekilde kırılır diyelim. Hidrojen bağlarının e, bir sonucu olarak suyun dört tane temel özelliği vardır. Bakın hidrojen bağlarının bir sonucu olarak ortaya çıkan dört temel özellik bulunur. Bunlar neler? bir.
Suyun kohezyon ve e, adezyon özelliği bulunur. iki. Sıcaklık kararlı kılma yeteneği bulunur. üç. Çözücü özelliği ve dört. Donduğunda yani buz haline geldiğinde genleşmesi özelliği bulunur. Unutmayın bu dört temel özellik, bakın dört temel özellik neyin sonucu olarak ortaya çıkıyormuş? Suyun yapısında bulunan hidrojen bağlarının, bakın hidrojen bağlarının sonucu olarak ortaya ne yapar diyoruz? Çıkar diyoruz. Şimdi bu dört temel özelliğimizi de sırayla görmeye başlayalım. Kohezyon ve adezyonla başlayalım tabii ilk önce. Kohezyon nedir? E, su molekülleri neydi? Birbirini hidrojen bağıyla tutuyor değil mi? Su moleküllerinin hidrojen bağıyla birbirine tutunması ve hidrojen bağı sayesinde birbirini çekmesine biz kohezyon diyoruz. Hidrojen bağıyla birbirine tutunmaları ve dolayısıyla da hidrojen bağıyla birbirlerine çekmeleri durumuna kohezyon adı verilir. Adezyonsa su moleküllerinin bulundukları yüzeye, bakın bulundukları yüzey hidrojen bağıyla bağlanması demektir. Şöyle bir yüzey ortamı oluşturalım. Şunlar birer su molekülü olsun. E, bu su molekülleri hidrojen bağıyla birbirine tutunur ve çekerler. Buna ne demiştik? Kohezyon. Bu su molekülleri bulundukları yüzeye de hidrojen bağıyla bağlanırlar. Buna da ne diyormuşuz? Adezyon. Kohezyon ve adezyon özellikle bitkilerde topraktan alınan suyun yapraklara kadar taşınmasında e, önemli bir unsurdur değerli öğrencilerim. Kohezyon ve adezyon sayesinde su kökten yapraklara kadar yer çekimine karşı konularak ne yapılır? Taşınır diye söyleyebiliriz. Su molekülleri e, kohezyon sayesinde birbirlerine tutunurlar ve birbirlerini çekerler. E, odun boruları yani kıslemlerin içerisinde. Yine su molekülleri adezyon sayesinde de odun borularının yani kıslemlerin çeperine tutunur. Böylelikle su kökten yapraklara kadar taşınır. Evet, e, yüzey gerilimi denilen bir kuvvet var. Bu yüzey gerilimi kohezyon sonucu ortaya çıkar. Yani e, kohezyondan dolayı ortaya çıkan bir kuvvettir yüzey gerilimi. Peki nedir? Şöyle kısaca gösterelim. Suyun havayla temas eden yani suyun üst kısmındaki su molekülleri birbirlerine hidrojen bağıyla tutunurlar. Yine bu su molekülleri aynı zamanda tabii ki alttaki su moleküllerine de hidrojen bağıyla aynen bu şekilde e, bağlıdırlar. İşte su moleküllerinin, bakın üstteki su moleküllerinin hem hidrojen bağıyla birbirine bağlı olmaları hem de alttaki su moleküllerinin hidrojen bağıyla bağlı olmaları sonucunda ortaya çıkan kuvvete biz yüzey gerilimi adını veriyoruz. Yüzey gerilimi sayesinde bazı böcekler suyun üzerinde yürüyebilir. Yine hatta bazı e, kertenkele türleri suyun üzerinde koşabilir diye de ekleyelim değerli öğrencilerim. Gelelim e, suyun bir diğer özelliğine. Yani sıcaklığı kararlı kılma yeteneğine. Suyun sıcaklığı kararlı kılma yeteneğinin olması özgül ısısının, bakın özgül ısısının yüksek olmasının bir sonucudur.
Özgül ısının yüksek olması ise tabii ki yapısındaki hidrojen bağlarından kaynaklıdır diye söyleyebiliriz. Ee, özgül ısının yüksek olmasından dolayı su belli bir miktardaki ısıyı soğurduğunda veya kaybettiğinde sıcaklığında çok fazla bir değişiklik olmaz. Bu önemli bir durum değerli öğrencilerim. E, çünkü eğer böyle olmasaydı su yazın çok hızlı bir şekilde ısınırdı, kışın da hızlı bir şekilde soğurdu. E, bu da canlının devam etmesinin bir engeli olarak karşımıza çıkardı. Dolayısıyla da e, suyun özgül ısının yüksek olması, dolayısıyla da yavaş yavaş ısınması ve yavaş yavaş soğuması canlının devamı için önemli bir özelliktir. Bakın bunu şöyle e, basit bir gözlemle de e, kavrayabilirsiniz. Çaydanlığa suyu doldurun, ocağa yerleştirin. Birkaç dakika boyunca su kaynasın e, çaydanlık içerisinde. Sonra çaydanlığın dış kısmına dokunun ve suya temas edin. E, çaydanlığın sıcak olduğunu, suyun ise hala soğuk olduğunu göreceksiniz. Gözlemleyeceksiniz. E, bu tamamen ne ile ilişkili? Bu tamamen suyun özgül ısının yüksek olmasından kaynaklı olarak suyun yavaş yavaş ısınmasıyla ilişkili. Unutmayın, bakın bu çok önemli bir özellik değerli öğrencilerim. E, suyun yüksek özgül ısının olması dünyanın e, büyük bir kısmını kaplayan e, suyun karalar ve sulardaki sıcaklık değerlerinin canlıların yaşayabileceği sınırlarda kalmasını sağlayan bir özelliktir diye söyleyebiliriz. Kıyı bölgeleri daima iç bölgelere göre daha ılımandır. Çünkü e, özellikle yaz mevsiminde ve gün içerisinde ısıyı su ne yapar? Soğurur ve depo eder. E, ancak tabii ki özgül ısı yüksek olduğu için suyun sıcaklığı çok fazla değişmez ancak birkaç derece değişebilir. Kış mevsiminde ve gece olduğunda ise e, su depo ettiği ısıyı soğuk havaya verir ve havanın ısınmasını sağlar. İşte bu nedenle de kıyı kesimleri daima e, iç bölgelere göre çok daha ılımandır diye söyleyebiliriz. Yine e, su belli bir miktardaki ısıyı soğurarak buharlaşır. Suyun üst kısmı özellikle buharlaşır. Bakın ısıyı soğurduğu zaman su üst kısmındaki su molekülleri daima buharlaşır ki bu durum e, geriye kalan suyun soğumasını sağlayan bir özelliktir. E tabii ki bu durum neyi sağlar? Bu durum e, karada yaşayan canlıların e, aşırı ısınmasını önler. E, örneğin bakın e, biz ne yapıyoruz? E, sıcak havalarda veya egzersiz yaptığımızda terliyoruz. E, terlememiz vücut sıcaklığımızın dengede kalmasını sağlayan bir durumdur. Vücut sıcaklığımızın aşırı ısınmasını engelleyen bir durumdur. Çünkü terlerken biz ne yaparız? Fazla ısıyı suyla birlikte, işte terle birlikte dışarı atarız.
E, bu da bizim dediğim gibi vücut sıcaklığımızın e, aşırı artmasını engelleyen bir durumdur. E, vücudumuzun normal sıcaklık değerlerinde kalmasını sağlar diye söylüyoruz. Suyun bir diğer özelliği ise çözücü özelliğidir. Suyun çözücü özelliği sayesinde biyokimyasal olayların gerçekleşmesine görev yapan enzimlerin çalışması sağlanır. Çünkü birçok biyokimyasal olay sulu çözeltiler içerisinde gerçekleşir. Dolayısıyla da enzimlerin çalışması için de mutlaka su gerekir. Ortamda su oranı minimum yüzde on beş oranındayken enzimler çalışabilir diye söyleyebiliriz. Unutmayalım lütfen, enzimlerin çalışması, biyokimyasal olayların gerçekleşmesi e, suyun tamamen çözücü özelliğiyle ilişkili diyoruz. Yine su kanın yapısına katılarak madde taşınmasına görev yapar. Yine metabolik atıkların seyreltilmesinde ve idrarla vücut dışına atılmasında yine görev yapar. Yine besinlerin sindiriminde de görev yapar diyoruz ve bu saydığımız tüm, unutmayın, görevler suyun çözücü özelliğiyle ilişkilidir diyoruz. Ve son özelliğimize geçelim. Yani donduğunda buz haline geldiğinde genleşmesi özelliğine. Su çoğu bileşikten farklı olarak donduğu zaman genleşir. Bu durum suyun yoğunluğunun azalmasına neden olur. E, su donduğunda, yani buz haline geldiğinde yoğunluğu azaldığı için oluşan buz suyun dibine batmaz, üstte kalır. E, bu da e, çevrenin canlılar için, bakın çevrenin canlılar için uygun olmasını sağlar. Çünkü eğer e, su buz haline geldiğinde buzun yoğunluğu artsaydı dibe batardı. Bu durumda sudaki canlılar ezilirdi. Aynı zamanda aynı zamanda su alttan donmaya başlardı. E, yani su tamamen buz haline gelirdi. E, bu durumda da canlıların yaşamı söz konusu dahi olmazdı sevgili öğrencilerim. Halbuki buz dibe batmadığı için üstte kalır. E, suyun batmayıp üstte kalması alttaki suyun da fazla soğumasını da yine engeller. Suyun e, canlının yaşayabileceği uygun sıcaklık değerlerinde kalmasını sağlar. Bu anlamda da çok önemli bir özelliktir diyoruz. Gelelim e, suyu anlattığımıza göre e, birkaç tane soruyla suyu tekrarlamaya. İnsan vücudunda birçok görev bulunan su molekülü ile ilgili diyor. İfadelerden hangileri doğrudur? Çok iyi bir çözücüdür. Kesinlikle doğru biliyorsunuz. Az önce ifade ettik size. Enzimlerin çalışması için ortamda yüzde bir oranında bulunması yeterli demiş. Hayır. yüzde on beş olması gerekiyor biliyorsunuz. Dolayısıyla ikinci öncülümüz yanlış. Besinlerin ve atıkların dolaşım sistemine taşınmasını sağlar. Evet, taşıma görevi vardır. Dolayısıyla doğru bir ifade. E, yanıtımız C seçeneği bir ve üç bizim için doğru diye söyleyebiliriz. Gelelim bir diğer sorumuza. Aşağıdaki öncüllerde suyun sahip olduğu özellik ve bu özellikle gerçekleşen bir olay verilmiştir denmiş bize. Buna göre yukarıdaki ifadelerden hangileri doğrudur?
E, su iyi bir çözücüdür. Enzimli tepkimelerin gerçekleşme hızını artırır denmiş. Kesinlikle doğru. E, su molekülleri arasında kohezyon çekim kuvveti vardır. Bitkide su yer çekimine karşı koyarak köklerden yapraklara kadar taşınır. Ee, yine üçüncü öncülümüze baktığımızda suyun öz ısısı yüksektir denmiş. Yani özgül ısısı yüksektir. E, su kıyı bölgelerde gece ile gündüz arası sıcaklık farkını dengeler denmiş. Evet, kesinlikle bizim için ne doğru. Su unutmayın ki özgül ısısı yüksektir. Yavaş yavaş ısınır, yavaş yavaş soğur. Dünyamızın, bakın dünyamızın canlıların yaşayabileceği sıcaklık değerlerinde kalmasını da sağlar diyoruz. E, bu durumda verilen üç öncül de bizim için doğru. Evet, bir diğer inorganik bileşiğimiz ise tuzlardır. Asitlerle bazların birleşmesi, yani tepkimeye girmesi sonucunda tuz ve su oluşur. Hücre içerisinde ve yine hücreler arası sıvıda birbirinden farklı mineral tuzları bulunur diye de söyleyebiliriz değerli öğrencilerim. Evet, tuzlardan sonra sıra minerallerde, bir diğer inorganik bileşiğimiz. Mineraller hücrenin yapısına katılabildiği gibi, yani yapım görevleri vardır. E, düzenleyici olarak da ne yaparlar? Görev yaparlar. E, dikkat ederseniz yapım, tabi buna onarım da ekleyebilirsiniz. Yapım ve onarım ve aynı zamanda düzenleyici görevleri vardır. Her mineral kendine özgü bir olayda görev yapar. Dolayısıyla bir mineralin eksikliği başka bir mineralle giderilemez. Yani şöyle bir örnekleme yapalım isterseniz. Kas kasılmasında kalsiyumlara ihtiyaç vardır. E, kalsiyum yerine demir kullanılabilir mi? Hayır. E, hemoglobin yapısında da demir katılır. E, hemoglobin yapısında demir yerine kalsiyum olur mu? Tabii ki olmaz. Dolayısıyla da e, ne diyoruz? Her mineral kendine özgü bir olayda görev yapar diyoruz. Minerallerin fazlası vücutta depo edilebilir. Yine e, fazla olan kısmın bir bölümü ise e, vücut dışına boşaltımla, idrarla atılabilir diye de ekleyelim. Şimdi e, bazı mineralleri şöyle tabloda da görelim. Sorularda özellikle sıklıkla çıkan mineraller, e, birkaç tanesini ifade etmeye çalışalım. Evet, kalsiyumda başlayalım. Kalsiyum kemik ve dişin yapısına katılır. Bu yapım görevidir. Yine kas kasılması ve kanın pıhtılaşmasına görev yapar ki bunlar da kalsiyumun düzenleyici olma görevleridir. Yine demir, al yuvarlar içerisinde bulunan hemoglobinin yapısına katılır. Hemoglobinin hem adını verdiğimiz kısmında, bakın hem kısmında demir bulunur. Demir e, ne yapar değerli öğrencilerim? Demir şunu sağlar. Oksijen ve karbondioksitin bağlanmasını sağlar hemoglobine. Dolayısıyla oksijen ve karbondioksit hemoglobinin hem kısmına bağlanır ve al yuvarları içerisinde oksijen ve karbondioksit taşınır. E, demir eksikliğinde hemoglobin yapımı, e, buna bağlı olarak da al yuvar yapımı azalacaktır. E, sonuç olarak da kansızlık yani anemi görülebilir diye söyleyebiliriz. İyot, tiroid bezinden salgılanan tiroksin hormonunun yapısına katılır. İyot eksikliğinde e, buna bağlı olarak da e, basit guatr dediğimiz hastalık ortaya çıkar. Yani tiroid bezinin büyümesi hastalığı ortaya çıkar. Fosfor A T P, D N A ve R N A'nın yapısına katılır. Yine sodyum ve potasyum E, sinirsel iletimde yani impuls iletiminde görev yaparlar. E, magnezyum ise bitkilerde klorofilin yapısına katılan, bakın klorofilin yapısına katılan bir mineraldir diye söyleyebiliriz. Evet, bazı minerallerimizden de böyle kısaca bahsetmiş olduk. Sorularda karşımıza e, çıkabilirler diye ifade edelim. Evet, bununla ilgili de bir sorumuza bakalım. İnsan vücudunda D N A, R N A ve A T P'nin yapısına ortak olarak katılan mineral aşağıdakilerden hangisidir denmiş bize. Evet, D N A, R N A ve A T P'nin yapısına katılan mineral ne? Fosfor. Unutmayın ki D N A, R N A ve A T P nükleotit yapılıdır. Nükleotitlerin yapısında ise azotlu baz, beş karbonlu şeker ve fosforik asit bulunur. E, fosforik asit kısmında da ne vardır? Tabii ki fosfor vardır diye söylüyoruz. Evet, e, asit ve baz. Asit nedir? Bir çözeltinin hidrojen iyon derişimini artıran bileşiklere asit diyoruz. Kimya dersinde tabii asit ve bazları daha kapsamlı olarak da e, görüyorsunuz ya da göreceksiniz değerli öğrencilerim. Evet, bir çözeltinin hidrojen iyon derişimini artıran bileşiklere biz asit diyoruz. Bazı asitler suda çözünerek hidrojen iyonunu e, verirler ve hidrojen iyon derişimini arttırırlar. Bazı asitlerse suda çözündüklerinde hidrojen iyonu vermezler ama e, ortamda hidrojen iyonu oluşumuna neden olurlar. E, böylece e, onlara da asit deriz. Örnek e, şöyle verelim istersen, hidroklorik asit. Çözündüğünde hidrojen iyonu verir. Dolayısıyla ortamın asitliğini artırır. Yani hidrojen iyonu arttırdığı için. Yine karbondioksit de bir asittir bakın. Ama çözündüğünde hidrojen iyonu vermez. Karbondioksit ne yapar? Hidrojen iyonu oluşumuna neden olur. E, dolayısıyla karbondioksit de nedir? Bir asittir değerli öğrencilerim. Yani dolayısıyla sadece e, çözünürlü hidrojen iyonu veren bileşiklere biz asit demiyoruz. Hidrojen iyonu derişimini artıran bileşiklere asit diyoruz. Yine bazılara baktığımızda da bir çözeltinin hidrojen iyonu derişimini azaltan e, bileşiklere biz baz denir diyoruz. Bakın bir çözeltinin hidrojen iyon derişimini azaltan bileşiklere ne diyormuşuz? Baz diyoruz. Ancak hani bunu bazen şöyle görüyorsunuz. E, çözündüğünde O H yani hidroksit verenlere e, baz denir şeklinde görüyorsunuz. Halbuki doğru ifademizin şöyle olması lazım. Unutmayın lütfen, hidrojen iyon derişimini azaltan. E, bazı bazlar hidroksit yani O H verirler. E, bu durumda e, O H artarken hidrojen iyonu azalır. Tabii ki onlar bazdır. Örneğin sodyum hidroksit. E, nedir? Bir bazdır. Hidrojen iyonu derişimini azalttığı için ama e, tüm bazlar O H mı verir? Hayır, tabii ki öyle bir şey yok. Örneğin amonyağı düşünün. Bakın amonyak baz mıdır? Evet bazdır. Ne yapar amonyak? Ortamdan hidrojen alır.
Ortamda hidrojen alarak neye dönüşür? N H dörde yani amonyuma dönüşür. E dolayısıyla bazdır. E yani dolayısıyla illaki O H vermesi gerekmiyor bir bazın. Biz bazı tanımlarken ne diyormuşuz? Ortamdaki hidrojen iyon derişimini azaltan bileşiklere baz denir diyoruz. Tabi dediğim gibi kimya dersinde daha da kapsamlı göreceksiniz. Asitler mavi turnusolu kırmızıya dönüştürürken bazlar tam tersi kırmızı turnusolu mavi e, maviye dönüştür diye de ekleyelim. Geldik pH'a. Bir çözeltinin e, pH'i çözeltideki hidrojen iyonu derişimine göre belirlenir. E, çözeltilerin pH değeri sıfır ile on dört arasında değişir diye ekleyelim. sıfır ile yedi arası asit, yedi nötr ve yedi on dört arası ise bazdır. Kanımızın pH'i yaklaşık yedi nokta dörttür. Ancak vücudumuzun her noktasında aynı pH vardır diye söyleyemeyiz. Bunu da unutmayın lütfen. Örneğin e, midemiz asitik bir ortamdır. E, ince bağırsağımızsa bazik bir ortamdır. Bu nedenle de bakın bu nedenle de sorularda da karşımıza çıkacağı için ifade edeyim. Örneğin midede görev yapan pepsin enzimi ince bağırsakta görev yapmaz. Ya da ince bağırsakta görev yapan tripsin enzimi ise midede görev yapmaz. Mesela şöyle diyelim isterseniz. E, tükrükle birlikte ağızdan mideye amilaz gelir mi? E, gelir. Peki tükrükle birlikte, bakın tükrükle besin bulamacıyla birlikte e, mideye gelen amilaz midede görev niye yapmıyor? E çünkü midenin pH'i uygun değil. Çünkü her enzim belli bir pH'te çalışır. E, bir enzimin çalışabilmesi için mutlaka ortam pH'ının da uygun olması gerekiyor değerli öğrencilerim. Buna mutlaka ne yapıyoruz? Dikkat ediyoruz. Ve yine şunu da ekleyelim isterseniz. Kanımızın pH yedi nokta dört dedik. Eğer ki bu pH yaklaşık yediye ya da yedi nokta sekize değişirse, yani azalırsa, çok azalırsa veya çok artarsa yaşam da sona erer diye de ekleyelim. Evet, e, asit ve bazlarla ilgili sorularımıza da bakalım. Aşağıdakilerden hangisi asitlere ait bir özellik değildir denmiş bize. Mavi turnusol kağıdını kırmızıya çevirir, tatları ekşidir, tümü inorganiktir denmiş bize. Halbuki ne demiştik? Asit ve bazların tamamı inorganik değil. Bir kısmı inorganik, bir kısmı ise organikti. Dolayısıyla tümü inorganiktir demek doğru bir ifade olmayacaktır. D seçeneğinde bazlarla nötrleştiklerinde, yani tepkimeye girdiklerinde tuzlar oluştururlar. Suda çözünürlükte hidrojen verirler. Evet, bir kısmı ne yapıyor? Hidrojen vererek asit diyoruz değil mi? Ama unutmayın lütfen, tüm asitler hidrojen iyonu verir diyemeyiz. Örnekte demiştik, karbondioksit hidrojen vermez ama hidrojen iyonu oluşumuna neden olur ki o da bir asittir. Bakın buna mutlaka dikkat ediyorsunuz. Bazılarının özellikleri ilgili diyor. Hangileri doğrudur? Tatları acıdır, ele kayganlık verir. Kesinlikle doğru bir ifade.
P H yedi ile on dört arasında değişir demiş. Kesinlikle doğru. Kırmızıyı maviye çevirir. Evet. Suda çözünürlükte hidroksil iyonu verir demişler. O H verirler demişler. Evet, O H e, verenler tabii ki bazdır ama tüm bazlar O H verecek diye bir kural yok, unutmuyorsunuz. E, bazı bazlarda O H vermez. Ne yapar? Ortamda hidrojen alır. E, bu nedenle de örnek amonyak demiştik biliyorsunuz. Unutmayın ki baz demek sadece O H vermek demek değildir. Baz demek ortamdaki hidrojen iyonu derişimini azaltmak demektir. İster O H vererek ortamdaki hidrojeni azaltabilir, İsterse de ortamda hidrojen iyonu alarak e, azaltabilir. Bazı bazlar dediğim gibi O H vererek azaltır hidrojen derişimini, bazıları ise ortamdan hidrojen alarak ne yapar? Azaltır hidrojen derişimi diyoruz. Yani bu durumda E seçeneği bizim için doğru diye ifade edebiliriz. Evet değerli öğrencilerim, bu dersimizde konumuz inorganik bileşiklerdi. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.